Burada bir çocuk varmış. Aa, bu da kim acaba?
Evet.
Emir Toys Show mu acaba?
Evet.
Emir, ne oynayalım bugün?
Ha? Ee, tamam tamam.
Domino. Evet, domino oynayalım mı bugün?
Evet.
Nerede dominon?
Hadi.
Getir bakalım. Oo. Buraya getirme ama şuraya getir.
Tamam.
Orada oynayacağız ya.
Ha. Ben neden?
Senin yanına geleyim. Şimdi ne, neydi onun adı?
Zaman ne?
Domino. Evet arkadaşlar, biz bugün Emir'le domino oynayacağız. Evet, dök. Birazdan onları dizmeye başlayacağız.
Zaman ne?
Evet. Dök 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 dök. Oley.
Yok başka yok.
Evet, iki yüz parça domino taşımız var şimdi.
Evet.
Biz bunu dizeceğiz. Ondan sonra bir güzel yıkacağız.
Ben orada gitti, orada var.
Tamam, başlayalım mı artık oynamaya?
Evet.
Şimdi nasıl yapalım biliyor musun Emir?
Hı.
Böyle kocaman bir daire yapalım mı?
Evet.
Düz mü yapalım, daire mi olsun?
Dayıyorsun.
Daire olsun.
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi şöyle biraz başlayalım biz, bir bakalım nasıl olacak.
Tamam. Ben ya ben nasıl yapayım? Ben nasıl?
Sen de buradan böyle devam et.
Tamam. Ben de ne aşağı. Ben bana oy.
Oy gitti.
Evet yine.
İşte o yüzden yıkmamamız lazım.
Ha.
Bak bir süre dizelim. Araya bir kontra geçelim. Boşluk bırakalım. Hiç olmazsa bir taraftan yıkılırsa o aradaki boşluktan diğer tarafa atlamasın. En son bittiğinde o aradaki boşluğa da parça koyarız.
Tamam.
Ondan sonra bir bütün olur, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Dedi sana oturun. Hayır o bana. Sen o da sana.
Tamam. Evet Emir.
Ha?
Hadi bakalım. Bir tarafından bir yık da bir görelim.
Tamam onu açın.
Tamam.
Aa.
Vay, hepsini yıktın.
Bir kere de yaptık.
Tamam, bir tane daha yapalım.
Evet.
Tamam.
Annemi yap.
Tamam, yapalım. Bu sefer ben yapayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi yıkalım bakalım.
Uh-oh. Aa.
Aa, olmadı. Diğer tarafından yık. Dur, diğer tarafından yık.
Uh-oh.
Parça parça yıkıldı ya. Demek ki tam iyi yapamamışız Emir. Oley. Tamam. Yenisini yapalım şimdi. Daire yapalım bir tane de.
Emir.
Biz nerede?
Biz hepsini dizdik. iki yüz parça taşın tamamını dizdik Emir.
Evet, hadi iki.
Şimdi bunu biz bir noktasından yıkmamız gerekiyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, sen şimdi oradan o ucundan, evet o ucundan yıkarsan böyle gelecek. Burada top var. Toptan düşecek. Ondan sonra burada e, bir tane döner daire var. Ona vuracak, diğer taraftan yıkmaya başlayacak. Böyle hepsini dolaşacak. Orada yükseklik var ayağının ucunda. Sonra gelecek, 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 gelecek. Burada bitecek.
Tamam.
Yıkalım mı?
Evet. Bir.
Dur. üçe üçe kadar sayacaksın, tamam mı?
Tamam. Bir.
bir, iki, üç.
Üç.
Oley! Çak! Aferin sana.
Evet.
Yaşasın. Hepsi yıkıldı arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel oldu. Baksanıza.
Evet. Yeni son.
Tamam, şimdi arkadaşlar bir bay bay yapalım mı?
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Baba arkadaş.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Seni iyi.
Yine gelin.
Dilerim.